Allah iyilik versin. Bugüne şükür. Bunu aşacağız. Bu, bunu hep beraber göğüs gerip bu işi aşacağız. Devletimize, milletimize yardımcı olmak için elimizde gelen en büyük çabayı harcayacağız. Ah, tabii ki en büyük sıkıntıyı esnaf çekiyor. Bunu da atlatacak. Esnaf bu memleketin temel taşı, direği, omurgasıdır. Birleştiricisi, güler yüzü olan esnaf, sokağın lambası olan esnaf, devletine destek veren en büyük esnaf sanatkar camiası.
İnşallah başkanım.
Hep beraber atlatacağız.
İnşallah başkanım.
Devletimize, milletimize destek vereceğiz. Cumhurbaşkanı'na destek vereceğiz, aşacağız bu inşallah. Ama Cumhurbaşkanı da şunu söyleyeyim, kendi devlete ait olan girdileri biraz yükseltmemesi lazım. Özellikle akaryakıt başta olmak üzere her türlü yiyecek, içecek, yiyecek. Çünkü bu Ramazan ayı. Ramazan ayında ben şunu söyleyeyim ya vatandaşa biraz da hurmanın yerine biraz da kayısı tüketelim yani.
Aynen başkanım.
İftarı kayısıyla açalım.
İnşallah bundan sonra biz de yaparız.
Bayramda kayısı ikram edelim. Değil mi?
Güzel olur başkanım.
Yani güzel olur.
Gerçekten Malatya'mıza yakışır.
Cumhurbaşkanımız bir e, diyet verdi ya. Keşke burada deseydi iki tane de kayısı koyun bu yoğurdun içerisine. Deseydi bekledim. İki tane gün kurusu koyun. Tabii Medine hurması da satan esnafımız var. Orada da güzel ama en iyisi Malatya'da yaşayan Malatya kayısı. En güzeli bu.
Buyurun.
Ben dökeyim onları yere.
Ramazan şerifiniz mübarek olsun.
Allah razı olsun, sağ olun, ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz.
Sıkıntı var. Hepimiz biliyoruz. Bu sıkıntıları mutlaka aşmak zorundayız.
Evet.
Hep beraber olacağız.
Mutlaka, mutlaka. Halk olarak, vatandaş olarak.
Ha, vatandaş olarak, halk olarak hükümetine destek bekleyeceğiz.
Eyvallah.
İnşallah esnaf sanatkar camiasına en kısa zamanda en azından bir yüz bin liralık faizsiz bir kredi verirse esnafımız da biraz kendine gelir.
İnşallah. Eyvallah. Rahatlayacak.
Bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza yetişirsek bunu isteyeceğiz.
Amin cümlemize.
Böyle bir gezdik dedik bir gidek bir esnafı bir ziyaret edek.
Allah razı olsun.
Malatya halkını esnafta alışveriş etmeye davet edek. Kendi memleketinizde, kendi esnafınızda, kendi komşunuzda, kendi yörenizde alışveriş yapın ki o memleket gelişsin. Marketlere fazla girmeyin. Marketler burada ne yapıyorlar? Marketler sıcak parayı topluyor, şehir dışına ve yurt dışına çıkarıyor. Malatya halkını kendi esnafında, kendi evlatında, kendi çocuğunda, kendi öz malında e, alışveriş yapması lazım ki ülkece eğer ki esnaf kalkınırsa Malatya kalkınır. Bundan dolayı bütün Malatya halkını davet ediyorum. Yağında çökerinde Allah'a şükür her şeyimiz var. Yani dışarıda getirip de burada yöresel market kurma, yöresel fuar açmanın alemi yok. Onu da belediye başkanımıza söyledik. Belki bugüne kadar üç dört tane marketçi fuar açılacaktı. Ama belediye başkanı Selahattin Başkan'a huzurlarınızda basın huzurlarınızda te- teşekkür ediyorum. dört beş tanesini iptal ettik. İnşallah bundan sonra da e, yöresel bir ürün pazar mıdır nedir? O insanı bir daha Malatya'da görmeyiz. Malatya'da açılmaz. Çünkü Malatya'da her şeyimiz var. İndirmesi devletin bu K D V'de zarar ettiğini ama diğer tarafta K D V'nin indirmesi hiçbir şey fark etmedi. İndirdiler, bindirdiler bunun içerisinde. Bunu biz defalarca söyledik, kontrol yok. Kontrol olmadığı yerde siz ne kadar K D V'yi indirirseniz indirin, insanlar bindirirse bu K D V'de vatandaşın ulaşması, vatandaşın faydalanması çok zor.
Onun için e, kalite kontrol müdür nedir? Esnaf artık birimlerin çıkıp kendisi kendi başına gezip kontrol etmesi, ciddi bir kontrol yapması lazım. Fahiş fiyata satan, stokçuluk yapan, kara borsacılık yapanlara fırsat vermemek lazım. Bu, Türkiye'de kıtlık olmaz. Herkes bir kendilerine beş kilo yağ lazımsa on kilo, on beş kilo almasınlar. Kendilerine beş kilo şeker lazımsa yirmi kilo almasın. Gel şeker bulamıyorlar ama e, diğer tarafta da e, bu insanlarımızın marketlere hücum etmesin. Marketlerin iştahını kapatırız. Eğer ki biz rafları boşaltırsak o üreten insanların zaten beklentisi bu. Hükümette de beklentisi bu, devlette, millette beklentisi bu. Onların iştahını kapatırız. Onlar her gün raflarına zamlı korlar. Bu da vatandaşa yansır. Onun için bunun pek faydası olmadığını düşünüyorum. Bunun sadece devlete zarar olduğunu, K D V'nin devlete zarar olduğunu ve devlete zarar olduğu zaman da devlet de bu sefer kendi elindeki kalemleri yükseltmek zorunda kalıyor. O da direktmen esnafa yansıyor. Millete yansıyor. Sadece bir esnaf sorunu değil bu. Milletin sorunu, memleketin sorunu, vatanın sorunu. Onun için ben hepsi, hepsinde şunu rica ediyorum. Ne olur marketleri fazla raflara yüklenmeyin. Kara borsacılığa fırsat vermeyin. Şimdi Atalan Üsküdar'ı geçmiş. Malatya Şeker Fabrikası'nda kırk beş bin ton şekerde sekiz bin ton şeker kalmış. sekiz bin ton. Malatya tamamen Malatya verseniz, başka yere vermezseniz iki ay dayanır. Değil mi? Bu bayram dayanır. Ondan sonra şekeri nerede bulacağız? Bizim amacımız şu. Bakın şimdi şeker fabrikası şeker üretiyor değil mi? Bir de Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Hepimiz de buna güvendik. Tarlada sofraya demedi mi? Bunu herkes biliyor. Basın bizden daha iyi biliyor. Şimdi tarlada sofraya değil. Tarlada şeker fabrikasına geldi. Şeker fabrikası aldı, Türk Şeker'e verdi. Türk Şeker iki yüz elli dörde fabrikada aldı. iki yüz altmış dokuza, iki yüz seksene kendi maliyetini yaptı. Bir şirkete verdi. Şirketin vicdanına bıraktı. Cüzdanla vicdan arasına bıraktı. Bugün şeker altı yüz, yedi yüz bin, sekiz yüz bin, dokuz yüz bine kadar yükseldi değil mi? Bunu hepiniz bilirsiniz. Hepiniz şahitsiniz. Onun için bizim dediğimiz bakın. Şirkete verdi. Şirket başka bir şirkete verdi. O şirket marketlere dağıttı. Marketler esnafa dağıttı. Esnaf da vatandaşa ne oldu? Beş kalem yükseldi değil mi? Her biri beş lira on lira koysa şekerin fiyatı zaten kendiliğinde yükselecek. Ama bizim istediğimiz şu. Cumhuriyet tarihinde elli dört yılında bu tarafa kurulan bir şeker fabrikası. Şeker fabrikasında üretilen malın direktmen esnafa verildiği, halka verildiği. Şimdi esnaf da bunda yüzde üç kar ederdi. Bir torba şekerde yüzde üç kar ederdi. Ama bugün baktığınız zaman şekerin fiyatı bir ara torbası bin iki yüze kadar çıkmış, yirmi iki bin liraya kadar çıkmış. Yazıktır, günahtır. Yani bunu Cumhurbaşkanımızın dediği gibi sayın siyasilerimiz bunun üzerine eğilmesi lazım. Birini bırakıp birini alması hiçbir şey değiştirmez. Zaten kalan sekiz bin ton şeker kalmış.
kırk beş bin tonda sekiz bin ton şeker kalmış, o bile kayıp olmuş. Nereye gittiği bellisiz. İnşallah bundan sonra dediğimiz Cumhurbaşkanı, yeni gelen Tarım Bakanımız bu işin üzerine eğilir. Ha, şeker fabrikası zarar ediyor. Bakın şeker fabrikası eskiden kırmızı et üretirdi. Şey, ispirto üretirdi. Ee, küspe üretirdi. Şunları üretirdi, kuru küspe üretirdi. Ama şimdi sadece bir şeker kaldı. İnsanlar şimdi şunu söylüyor. Ya şeker fabrikası zaten yetmiş gün doksan gün çalışıyor. Tamam, doğrudur. yüz yirmi gün, çünkü bu bir yaş bir meyve. Bunu siz pancarı üç ay bekletemezsiniz, beş ay bekletemezsiniz. Onun, onun verimini alamazsınız. Onun için burada şeker fabrikası bugüne kadar zarar etmemiştir. Geçen yıl yetmiş bin ton şeker üretilmişti. Bugün şekerin az olduğu için, pancarın az olduğu için, kotanın olduğu dönemde kırk beş bin ton şeker üreten ve Türkiye standartına en üstün şekeri üreten bir fabrikamız var. Biz bunun için mücadele ettik. Fabrikanın satılmaması, fabrikanın zarar etmemesi. Düşünün, bugün şekerin dört yüz bin liraya fabrikaya maliyeti var. Siz iki yüz elli dört bin liraya fabrikanın elinde alırsanız, küspe yüz seksen bin liraya üretirken küspeyi fabrikada yüz seksen bin liraya alıp da dışarıda iki yüz elli bin liraya satarsanız, e, melezi dokuz liraya alıp bin beş yüz liraya satarsanız fabrika haliyle zarar eder, değil mi? Yarın da Cumhurbaşkanı önüne götürdükleri zaman bu kitin zarar ettiğini, bu kitin elinde çıkacı çıkarmak gerektiğini söylüyor. En büyük endişem o. Şeker fabrikası satılmaması için başta e, siz basına çok büyük görev düşüyor. Malatya halkına görev düşüyor. E, diğer tarafta şekerin fiyatını kendiniz görürsünüz. Devletin ürettiği bir şeker. Onun için İnşallah Cumhurbaşkanı burada sesimiz duyar. Bugün Cumhurbaşkanı'na ulaşabilirsek esnaf sanatkar camiası olarak Malatya'nın sıkıntısı, Türkiye'nin sıkıntısını, her şeyini Cumhurbaşkanı'na açıkça anlatacağımızı herkes emindir bunda. Ben de buna güveniyorum. Bütün oda başkanlarımıza, bütün sivil toplum örgütleriyle, bütün siyasilerimiz bize destek olursa, bize sadece Cumhurbaşkanı'na bir randevu alsalar, biz Cumhurbaşkanı'na görürsek bunları. Çünkü Cumhurbaşkanı çok şey çözdü. Ben anlattığım bütün konuları aşağı yukarı yüzde doksanını çözen bir Cumhurbaşkanımız var. Cumhurbaşkanı bu olaylarda haberi yok. Sadece bu fabrikaların zarar ettiğini Cumhurbaşkanı onu söyler. Cumhurbaşkanı etrafını bir grup kapatmış. Cumhurbaşkanı'na ulaşmak mümkün değil. Cumhurbaşkanı halkla uzaklaştırdılar.
Peki başka?
Zaten şeker bitmiş. Çeksen olur, çekmesen olur. Yani bugün kırk beş bin ton şekerde sekiz bin ton şeker kalmış. Çeksen olur, çekmesen olur. Bugün de başka bir firma almış. Malatya'da zaten bu işi götüren sekiz on tane stokçu ve kara borsacı var. Bunlar götürüyor. Başka götüren var mı? Esnafa sorun. Bir torba şeker var mı? Yok. Biz de sormayacaklar. Biz, bizim tek amacımız direktmen fabrikada halka satış. Biz başka bir şey istemiyoruz. Şekerimizi istiyoruz ya, başka bir şey istemiyoruz. Üreten biz, kaldıran biz, getiren biz, taşıyan biz, yapan biz, üreten biz. Ama şekere ulaşamayan biz. Biz de deriz ki ya bizim şekerimizi verin kardeş, ne yaparsanız yapın. Vicdanınız bir tarafa bırakın, cüzdanla uğraşsınız. Cüzdan sizin olsun, vicdanı bize bırakın.
Biz bunu söylüyoruz. Başka bir şey değil. Biz şekerimizi istiyoruz, açık söyleyeyim. Bugün o milletvekilleri o fabrikanın önünde nöbet tutmaları gerekirdi. Ama tutmadılar ne yazık ki. Buranın valisi var, değil mi? Buranın siyasileri var, buranın siyasi partileri var ya. Bunlar çıksınlar bir söylesinler ya. Vatandaşa destek olmayanı, vatandaşı siyasetin sermayesi insandır. İnsanın gücünü kullanmasanız, insanın güvenini almasanız siyasette başarılı olamazsınız. Tayyip Bey'in bir ismiyle gidiyor bu iş. Bunu herkes bunu biliyor. Çıksın siyasiler bunlara mücadele versin arkadaş. Sadece ben milletvekilim demeyle olmaz. Çıksınlar vatandaşın, milletin sesini, çıksınlar sokakta dinlesinler, basında dinlesin. Ha vatandaş şunu söylüyor. Gittiği zaman nasılsın, iyi misin? Vatandaşımızın bir şeye şükür var. Hamdolsun, Allah'a şükür, iyiyiz diyorlar. Ne diyecek yani? Ama sordular mı? Elektriği ödedin mi? Vergini ödedin mi? Kiranı ödedin mi? Çocuğun nafakasını kazandın mı? Rahat ediyor misin, etmisin? Bunu soran var mı? Soran yok. Başkanım Ali Kemal. Vallahi Ali Kemal nerede? Allah iyisini vermesin. Başkanım Allah iyisini vermesin. Ramazanlar, Ramazan şerifi mübarek olsun. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Yöresel ürünleri niye getirip satalım? Malatya'da yöresel ürün her şey var. Hep kendi kendi üretir. İyi yemediğini vatandaşa satar mısın? Satmazsın. Çocuğuna yedirmediğin bir şey satar mısın? Satmazsın. Şunun güzelliğine bak. Selamünaleyküm. Bütün bütün halkın kendi esnafına gelin alışveriş yapın kardeş ya. Yüzüne gülüyor. Şimdi arasında şey Ramazanlıkta iftar. Nereden itibaren Ha şekere yetiştiremedi. E ben yıllarca mücadele verip birinizde ses çıktı mı? Hiçbirinizde ses çıkmadı. Yani hiç kimse... Cümlete Ramazan şerifiniz mübarek olsun. Cümlete Ramazan şerifiniz mübarek olsun. Ne var ne yok, iyisiniz. Vallahi şekerim. Evde şekerin yok. Hadi. Aha, şekeri sorduk kimse vermiyor. Şekeri götürmüyor. Bitti. Bitti bitti. Daha yok, o da yok. Kayısını açın ya.
Memleket kazası.
Ya memleket kazası ne var yani?
Aynen öyle.
Tamam hurmayla da aç da yanına da bir tane kayısı koy. Akşamleyin sofranın yanına kayısı koy. Allah razı olsun. Yok kardeş, Allah razı olsun. Hiç görmüyorum ya vallahi ya. Allah razı olsun. Hadi görüşürüz selam. Hadi.